Türk devletlerine teşkilatına üye ülkelerin sağlık bakanları bir araya geldiler. Ee, sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Semerkant'ta. Ayrıca bugün 9. Türk-Türk dünyası kurultayı da gerçekleştiriliyor. O noktaya dönelim. Çağrıp Bekalim o Semerkant'ta bizlik bekliyor. Detaylar için ondan alalım ayrıntıları. Evet, Coşkun Özen bugün Özbekistan'ın Semerkant şehri Türk dünyasından önemli e, sağlık bilimleri uzmanlarını bir araya getirdi ve e, önemli toplantılar e, bir günde aynı zamanda üç e, önemli etkinlik yapıldı. Bu e, Sağlık Bakanları toplantısı ve e, Türk Dünyası Tıp Kurultayı ve Özbekistan Türkiye Sağlık Forumu bugün aynı zamanda gerçekleştiriliyor. E, bu e, toplantılar ve etkinlikler elbette ki Özbekistan'ın ve Türk devlet dünyası ilişkilerini özellikle sağlık alanındaki ilişkilerini güçlendirmeye katkı sağlayacak ama Türkiye Sağlık Bilimleri Üniversitesi bu işbirliğini 5 sene önceden başlatmış ve Özbekistan'da bir şube açmıştı ve eğitimler 5 yıldır devam ediyor. Bugün Türkiye Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Tınay'ın yayın konumuz. Biliyorum konuşmanız var bekliyoruz ve kısaca bu toplantının önemi ve Özbekistan'daki sağlık girişimleriniz konusunda da biraz bilgi verirsen. Evet, Türk dünyasının sağlık kurultayları her zaman çok kıymetli. Bugün de görüyorum ki özellikle Sağlık Bakanlığı ve Türkiye'deki sağlık yatırımcılarıyla beraber Özbekistan'da çok güzel bir toplantı süreci var. Bizim hikayemiz tabii ki 5 yıl önceye dayanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları ve kurucu rektörümüz Cevdet Erdül'ün çabalarıyla özellikle Buhara'da, Ebi Sinan'ın doğduğu köyde Sağlık Bilimleri Enstitüsü Üniversitesi olarak tıp fakültesi ve 3 meslek yüksek okulu açtık. Meslek yüksek okulundan hem geçtiğimiz yıl hem bu yıl 130 öğrencimizi mezun ettik. Anestezi ve fizik, fizyoterapi ve acil bölümlerinden. Onlar şu anda 130 bizim öğrencimiz, bizim mezun ettiğimiz Özbek çocuğumuz Özbek sağlık sistemine hizmet ediyor. Tıp fakültesi öğrencilerimiz de bu sene 5. sınıfa geçtiler. Şu anda da Türkiye'de, Ankara'da stajdalar. Sadece bununla kalmıyor. Biz burada 8 üniversiteyle de, Özbek devlet üniversitelerinde 8 üniversiteyle de ikili işbirliği, Özbekçe ham körlük anlaşmaları yaptık. Bunlarla da beraber Fergana'da, Andijan'da, e, Nukusta ve Sağlık Bakanlığı ile de anlaşmalarımız. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz hafta e, Taşkent'te Hemşirelik Akademisi kurulmasını da onayladı. Bu sene e, Taşkent'te Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak Hemşirelik öğrencilerimizi de alacağız. Sadece onunla almayacağız. Biraz önce bir e, anlaşma daha imzaladık. Özbekistan'daki tüm hemşirelerin mezuniyet sonrası hizmetçi eğitimleri var. Bizim burada kurduğumuz hemşirelik fakültesiyle onların 14 şehirde olan mezuniyet sonrası eğitimlerini de bizim katkılarımızla sürdürülecek. Sadece onunla da kalmıyor. Biz yine Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak Özbekistan'ın askeri sağlık hizmetine de iki yıldır oldukça fazla destek veriyoruz. Taşkent'teki askeri hastanelerinde 10 doçent profesör arkadaşımız da gelip 300'ü yakın büyük ameliyatlar yaptık. Buradan 10 e, doktor, Özbek doktor Ankara'ya Gülhane eğitim araştırmada e, geldiler. Eğitimlerini aldılar. Tekrar 7 doktor arkadaş gelecek. Sonra tekrar biz yine geleceğiz. Kısacası Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Özbekistan Cumhurbaşkanı Mürzev ile olan yakınlıkları ve onların bir arada almış oldukları kararları biz emir olarak kay e, kabul kabul edip altınızı bir şekilde dolduruyoruz ve Özbekistan'ın her yerinde Özbek kardeşlerimize hizmet etme adına varız hem tıp fakültesi ki iki yıl sonra doktorlarımız mezun olacak hem meslek yüksek okulları hem hemşirelik hem askeri sağlık hizmeti şimdi de diğer dört şehirden beş anlaşma daha imzaladık karşılıklı bilgi alışverişi biz 3000'in üzerindeki Sağlık Bilimleri Üniversitesi, 3000'in üzerindeki öğretim üyesiyle beraber Özbekistan ata yurdu, ana kucağı dediğimiz bu coğrafyadaki kardeşlerimizi her zaman yanındayız. Türkiye Cumhuriyeti diploması veriyoruz ve eğitimlerimizde Türkçe altını bunu çizerek belirtmemiz lazım ve herhangi bir ücret talep etmeden Özbekistan'dan bu hizmetleri Özbekistan'a veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Kısaca değerlendirirsek bu toplantı hem Özbekistan'a hem Türk dünyasına nasıl katkı sağlayacak? Bu şimdi aslında kök bağımız olup geçen süre içerisinde biraz e, gevşemiş olan bağların güçlendirme bağları. Bu Türk tıbbı bugün dünyada saygın tıplardan birisi. Ayrıca tıp sağlık hizmetinin teknolojileri de ileri teknoloji. Özbek kardeşlerimizle hem bilgi alışverişi, hem sağlık ve hastane yönetimi alışverişi, hem de e, tıbbi cihaz ve diğer sağlık hizmetlerinin Türkiye'deki değerleriyle buradaki değerlerinin karşılıklı ilişkileriyle beraber e, Türk dünyasındaki burada sadece Özbekistan ve Türkiye değil, diğer Türk Cumhuriyetleri Sağlık Bakanları da burada vardı. Biz diğer Türkiye Cumhuriyetleri'nde de aynı ilişkiyi sürdürüyoruz. Kısacası Türkiye Cumhuriyetlerin yeteneklerini birbirlerine aktarabilme ve birbirlerine eee bilgi birikimlerini aktarıp birlikte beraber büyüme açısından çok kıymetli görüyorum burayı. Yoksa bir ticari anlaşmaların yapılacağı o malı sattım, bu malı aldım değil, o fikri verdim, bu fikri aldım diyerek her ikimizde de iki fikrin e, olacağı bir süreç yönetiliyor. Biz Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak 5 yıldır bunu sürdürüyorduk. Şimdi genişledi Türkiye'nin her alanıyla beraber, Türkiye Cumhuriyetleri'nin kardeşlerimizin yanında onlarla e, sağlık hizmetinde buluşuyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Evet Profesör Doktor Kemalettin Aydın Türkiye Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü bugün yayın konuğumuzdu ve dediğimiz gibi e, Özbekistan'ın Semerkant şehrinde Türk devletleri teşkilatı sağlık e, bakanlarının toplantısı bugün yapıldı ve aynı zamanda e, Türkiye Özbekistan e, Sağlık Forumu devam ediyor. E, sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, bu toplantıda bir konuşma yaptı ve konuşmasında e, deprem anında e, Türk devlet lerinin Türkiye'ye yaptığı destekler ve yardımlardan bahsetti ve herkese her ülkeye teşekkür etti. En önemli fikirlerini de bundan sonraki haberimizde izleyin. Ülkelerimiz ve vatandaşlarımız arasındaki kardeşliğin ne kadar içten ve samimi olduğunu 6 Şubat 2023 tarihinde Türkiye'de meydana gelen ve 11 şehrimizi etkileyen asrın depremi olarak isimlendirdiğimiz zor günlerimizde bir kez daha yakından hissettik. Olayın vuku bulmasından hemen sonra gerek telefonla arayarak gerek kurtarma ekibi, sahra hastanesi, sağlık personeli, ilaç, tıbbi malzeme ve cihaz temel ihtiyaç malzemeleri göndererek gerekse dualarında bizlere yer vererek acımızı yakından hisseden tüm kardeşlerime, ülkem adına bir kez daha şükranlarımı arz etmek istiyorum. Başta kısa süreli mesleki kapasite eğitimleri olmak üzere her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Var olan potansiyelimizi daha da ileriye götürmek için hem bilimsel hem de karşılıklı sağlık pazar payımızı arttıracak ticari aktiviteler olmak üzere daha fazla çaba sarf etmemiz gerektiğini yeniden dikkatlerinize sunuyorum.